Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Size yine akvaryumla ilgili bir son durum videosu çekeyim dedim. Şöyle göstereyim bitkilerimizi. Bitkilerimiz dediğimiz gibi bayağı büyüdüler. Birazdan onların budamalarını yapacağım. Bitkileri arkadaşımız YouTube kanalında Akvaristis diye bir kanalı var arkadaşımızın. Onun kuzenine lazım olacakmış. Yeni bitkili bir akvaryum kuracakmış. Bitkilerimizi buradan budayıp bir miktarını ona göndereceğim. Bunları budayıp ben fazla bir şey yapamıyordum. Eşe dosta veriyordum sağa sola. Yani istemeyen oldu mu da atıyorduk artık mecbur. Bayağı çoğaldılar. Bir kısmını budadım. Diğer kısımlarını da budayacağım. Özellikle şu bakova bitkilerinden vereceğim. Kırmızı diamond güllerden vereceğim. Bu şekilde bitkileri budayıp bir hobidaşımıza, akvarist arkadaşımıza ve bir faydamız dokunsun diye bunu düşündük. Zamanında bize de böyle yardımları dokunan insanlar çok oldu. Biliyorsunuz malumunuz bu akvaryum hobisi, hobi sloganımız hobi paylaştıkça güzel sloganımız. Gönül isterdi ki daha değişik bitkiler olsun, dağıtalım verelim ama maalesef elimizde bunlar vardı. Bunları da vermemin amacı az bir miktar kendime bırakacağım. İlerleyen zamanlarda bu akvaryumda bir değişiklik yapacağız. Güzel bir tasarım düşünüyoruz. Kusura bakmayın, camlar yosunlu biraz. Dip çekimi falan, camların temizliğini falan yapmadık bugün. Bayağı yoğunduk. Yaklaşık 2 günden beri bayağı çalışıyoruz, yoğunuz. Dediğim gibi bakın şöyle şuradan göstereyim. Bitkimiz bayağı bir uzamış, dışarıya doğru çıkıyor. Ve budamalarını yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, Akvaristis kardeşimizin kanalını takip edersek çok iyi olur. Güzel videolar yapıyor, güzel anlatımlar yapıyor, güzel bilgiler veriyor. Çok da güzel bitkili akvaryumları var. Dediğimiz gibi bizim de bir çorbada tuzumuz olsun dedik. Kardeşimize gönderiyoruz. Ona da buradan hayırlısı olsun diyorum. İyi günlerde bitkilerini büyütsün. Şöyle göstereyim. Balıklarımızın son durumlarını da göstereyim bu arada. Bakın balıklarımızın son durumları. Dişlerimizin formları yine aynı şekilde güzel. Gittikçe büyüyorlar. Yavrularımız büyüyorlar artık. Damızlık alta geldiler. Bu da yavrudan büyüttüğümüz erkeğimiz. Gerçekten burada her şey güzel gidiyor. Şıkır şıkır. Şöyle bakalım. Bitkilerimizin kökleri artık bu da deli diyor artık yani. O derecede bakın şu güzelliklere. Bitkilerimiz gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Hobi paylaştıkça güzel oluyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Severek. Evet, şurada bir erkeğimiz var. Bakın ne kadar güzel. Gerçekten güzel balıklarımız var. Renkleri falan çok güzel oturdu. Dişlerimizin karınları doldu. Ara ara doğumlar yapıyorlar. Tabii bu bitkiler çok büyüyor. Büyümeseydi daha iyiydi. Büyüdükçe de budamak zorundasın. Oraya dik, buraya dik. Olmuyor. Malumunuz biz de biraz azaltalım dedik. Ufak tefek bir tasarım yapacağız. Birkaç tane köşeye koyacağım. Şu bakapolardan falan, kırmızı güllerden falan. Dediğim gibi güzel bir tasarım bekliyor. Yavaş yavaş başlayalım biz. Bitkilerimizi budayalım. Tasarım için hazırlık yapalım. Bir anda olmayacak. Yavaş yavaş istediğimiz şekilde tasarımı yapacağız. İnşallah sizlerin de beğenisine sunarız. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Her şey güzel gidiyor. Kanalıma beğenip abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim. Bizim için bir kalp bile olsa, bir nokta bile olsa çok değerli oluyor sizin yorumlarınız. Benim kanalıma değer verip videolarımı izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler, mutlu akşamlar diliyorum.